Selam da içeri gir. Gel Yakup, sen de gel. Gel Yakup. Gel Serap.
Buyurun içeri geçin. Nesrin.
Gel bakalım, gel gel.
Nesrin.
Gel kızlar, ne yapıyorsunuz? Hayırlı günler komşum. Bu yoğun soğuklukta sobanız yoktu, size soba getirdik ve Sayın Liderimiz Devlet Bahçeli'nin selamlarını getirdik. Bizim gücümüz yettiği kadar vatandaşımızın yanındayız ve bu zor şartlarda sizin gibi hayatını zor şartlarda yürütenlerin, vatandaşlarımızın yanındayız.
İnşallah.
Hep birlikte, hep beraberiz.
Buradan başkanıma teşekkür ederim. Bu karda, bu kışta bizi düşündüğü için Allah razı olsun. O var, var oldukça biz güçlü olacağız.
Gel. Adı nedir ya?
Asya gel gel.
Asya.
Gel gel hiç.
Asya bak, bunu kime verelim? Aa, bu ne?
Ya bebe.
Aslan bebe, gel beni öp. Gel beni öp. Aferin. Al bakalım. <laughs> Hoppa. Güzel mi?
Bu
Bu bizim en küçük yavrum.
hele getir, hele getir.
Allah bağışlasın inşallah. Allah derdini
Yani
Bu sana benzememiş Emrah ya.
göstermesin.
Bu anasına çekmiş.
anasına çek.
Aynen. Aferin. Yakup, sen ne yapıyorsun? Nasıl?